Günaydın hepimize. Bugün bir pazar günü. Yani bugün işim yok. Tatil günü. Çok seviyorum. Bu yüzden de abimlerle uyandım. Çünkü İspanya'ya gidecekler yarın. Onlarla olmam lazımdı. Onları görmem lazımdı. Şimdi hazırlanacağım. Bugünkü videomuzun olayı şu. Bir seri başlatmak istiyorum. Bir artı bir evde yaşıyorum ve çok fazla kendimle vakit geçiriyorum. Bu benim için aşırı eğlenceli bir şey. Ve sonra düşündüm ki ben de tabii ki bununla ilgili bir video yapabilirim. Yani ben tek başıma çıkacağım ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne yapmam lazım diyorsanız orada o zaman size bir ilham olabilir. Hemen yüzümü yıkayayım. Bakımlarımı yapayım. Öncelikle yengemin şöyle bir yüz yıkama jeli var. Evet, onunla yüzümü yıkayacağım. <laughs>
Kim var?
Ben varım. Yeğenim beni çağırıyor. Gitmem lazım. Ona yetişmem lazım.
Ay yanaya.
Gönder.
Tamam. Gönderiyorum. Gönderdim.
Gelmedi daha.
Geldi işte.
Daha gelmedi. Teşekkür ederim. <laughs> Çok tatlı.
Çıkayım. Çıkayım şuraya. Çık. Çıkayım.
<laughs>
Şarjı bitmişti.
Selam. Evime geldim. Çocukları ve onları görmeye gitmiştim. Onlarla birlikte kalmıştım. Saat öğlen iki buçuk falan, güneşi kaçırmadan şöyle bir hazırlanayım, makyaj yapayım, maça içmeye gideyim dedim. Saçımı falan yapacağız birlikte. Makyaj yapacağız. O sırada ben bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar ben ömrümde sadece iki defa tırnak yaptırdım. Biri protezdi, biri de jel gibi bir şeydi. Yani çok protez sayılmazdı bence. İkisini de çok güzel yerlerde yaptırdım gerçekten ama ikincisi, ilkini çok güzel yerde yaptırmıştım pardon. Çıkartmayı da iyi bir yerde yaptım ama ikinci yapışımda bir hafta içerisinde bütün tırnaklarım çat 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 kırılıp uçtular ve o gün bugündür benim tırnaklarım uzamıyor. Uzamadığı için oje bile sürmek istemiyorum. Elimdeki ojeyi bile silesim gelmiyor çoğu zaman. Sıkıldım. Tırnaklarımdan çok sıkıldım. Resmen tırnak yaptırma isteği doğdu içimde. Normalde ben tırnak yaptırmaya çok karşı bir insanım. Yani tırnak yaptırmaya karşı değilim aslında. Kendi hayatımda karşıyım. Çünkü ellerimi mahvediyor. Sağlıksız bir şey olduğunu düşündüğüm için de hiç yaptırmak istemezdim. Ama artık gerçekten yani ben mecbur kaldım. Anlatabiliyor muyum? Artık mecbur kalıyorum yani. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Neden böyle olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ama tırnaklarım ne uzuyor, ne şekil alıyor. Deli gibi kırılıyor. Her şeyi yaptım. Güçlendirme sürüyorum, jeller sürüyorum. Maalesef. Bugün çok planım var. O yüzden acele etmem lazım.
Aslında ben bu videoya başlarken şöyle söylemiştim. Demiştim ki ben yalnız yaşadığım için bir artı bir evimde çoğu zaman yalnız vakit geçiriyorum demiştim. Hayatımda çok fazla insan olmasına rağmen bir türlü onlarla böyle hani denkleşemediğimiz oluyor çoğu zamanımı. Ben tek başıma bir kafede ders çalışırken o şekilde geçiriyorum aslında çoğu zamanımı baktığınızda. Ama ben bu videoyu çektim sabah, bu, bu şekilde konuştum ve bu konuşmayı yaptıktan sonra tamı tamına dört plan yaptım. Ki bugün pazar. Yani hani desem ki onlara ben video <laughs> çekeceğim. Bu yüzden işe gelemem. Hem size saçma yani sırf hani kurgu gibi gerçekten hani özellikle yapıyormuşum gibi olurdu. Hem de arkadaşlarıma böyle saçma olurdu yani haftanın bir günü tatil onlarla görüşmesem de biraz bu yüzden görüşmemek saçma olurdu. Ben bir de çoğu şeyin gerçekten artık hani kurgu olduğunu düşündüğüm için bir şeylerin spontan gelişmesini çok seviyorum. O yüzden bu video o olmayacak yani. <laughs> Hani tek başıma yalnız yaşamak, seçili yalnızlık bölüm bölüm çekmeyi düşünüyordum. Çünkü çok fazla şey yapıyorum tek başıma. Markete giderim, sinemaya giderim, kitap okurum. Yani tek başıma takılmayı çok seviyorum. Ve zaten bir süre sonra da hani sevmek zorunda da kaldım diyebilirim. Güneş gitti. Genel olarak zaten bunu çok seviyorum. Seviyordum da. Yani ama bu kadar fazlası evet ilk defa deneyimlediğim bir şey. Dün rüyamda öyle şeyler gördüm ki gerçekten anlatsam şok olursunuz. Sordum yapay zekaya. Dedim ki bunun anlamı ne, bana söyler misin? O da bana dedi ki sen dedi şu anda çok büyük bir farkındalık dönemindesin dedi. Ama o farkındalık döneminde önünde bir sürü sıkıntılar, zorluklar çıkıyor. Bu çıkan sıkıntı ve zorluklar karşısında için sıkılıyor büyük ihtimalle. Nasıl davranacağını bilmiyorsun. Ben de tam olarak gerçekten öyle bir an yaşıyorum. A G S'ye çalışıyorum biliyorsunuz ve A G S'ye çalıştığım şu dönemde gerçekten istediğim verimde çalışamıyorum ama çok büyük farkındalık yaşıyorum ve çok büyük bir, hiç daha önce istemediğim kadar çok istediğim bir dönemdeyim, evredeyim ve motivasyonum acayip yüksek. Ama bir türlü böyle hani adapte olamadığım yetişkinlik hayatı, işte nasıl oluyor, insanlar hem sosyalleşip hem nasıl ders çalışıyorlar falan pek adapte olamadım. Ama İlk başlarda çok iyi gidiyordu. Gerçekten altı yedi saat günde çalışıyordum. Hatta bazen on saat falan çalıştığım oldu. Yani böyle dedim ki gerçekten herhalde ben bu işi yapacağım. Bir an öyle düşündüm ve sonra araya zaman girince birkaç gündür böyle çalışmayınca falan dedim ki İrem sen hayırdır yani yapamayacak mısın acaba? Eski İrem böyle bir konuştu. İçten içe böyle bir de down etmeye çalıştı. Benim motivasyonumu düşürmeye çalıştı. O yüzden iki gündür biraz böyle canım sıkkın. Ama halledeceğim. Bugün de şu an şu videoyla bugün ders çalışacağım. En az bir üç dört saat yani. Bu da belki beni biraz motive eder. Bu arada saçın Dyson'a alışma süresi varmış. Böyle bir şey varmış yani. <laughs> Makineye alışıyormuş saçınız. Garip.
Ben azıcık güneş kremi sürmüştüm ama çok fazla güneş geliyor. Gerçekten size de böyle kapkaranlık bir şey izletmek istemiyorum. O yüzden <laughs> birazcık daha korkudan hemen güneş kremi sürmem lazım. Ben şununla dağıtayım ya elimle. Her yere dokunmayayım sonra. Zaten sürecektim. Erken sürmüş olurum en azından cildimde. Telefonum çaldı da. Ben bütün hayatım boyunca her şeyi her dakika söyleyen bir insan oldum. Ve bundan çok aşırı rahatsızım. O an bir filtrem yok ya. İnsanlar diyor ki bazen niye bu kadar abartıyorsun? Her şeyi söylemek zorunda değilsin. Ay. Gerçekten yorucuydu. Ne yalan söyleyeyim, yorucuydu yani. Ben alışmışım üç dakikada yapmaya, yemin ederim var ya maşayla. Şu maşamı getirin, eski lise maşamı. Onunla üç dakikada ben şu saçı elde <laughs> ederim ya. Bu kadar hacimli olmuyor maşayla. Ben size bir şey anlatırken şu makyajımı da hemen hızlıca yapayım. Ben şeyi çok severim. Hayatı romantize etmeye bayılırım. Yani hayat benim için zaten genel olarak çok gürültülü, çok korkunç, çok tehlikeli. Bilmiyorum yani bence insanı korkutan tarzda bir yer. O yüzden ben hayatı böyle insanların, yani hayattan daha korkan, hayattan daha çekinen insanların hayatı romantize ederek yaşanılabilir kılmasını çok doğal buluyorum. Büyük ihtimalle ben de o insanlardan biriyim. Ben bu tabii ki de hiçbir bilimsel temeli <laughs> olmayan bir söylem ama ben böyle düşünüyorum şahsen. Hani böyle hayatı daha tehlikeli bulan, hayatta gerçekten aslında hayatı sevip de böyle korkan insanların hayatı bir tık romantize ederek yaşanılabilir ve katlanılabilir kılması ve hayatın o güzelliğini görmeye çalışması çabası olarak görüyorum. Umarım bu aşırı uzun cümle sizi yormamıştır. Bilmiyorum, katılan katılmayanlar olabilir. Mesela ders mi çalışacağım? Kesinlikle ama kesinlikle renkli kalemlerin olması lazım. Renkli kağıtların, renkli defterlerin olması lazım. Mesela mum yakmayı çok severim. Kahve içerken kitap okumayı, kafede ders çalışıp kafede kitap okumayı. Bunları çok severim. Ya da ne bileyim atıyorum işte bir, bir yemek mi yiyeceğim yani. O yemeği işte güzel tabaklara koyup, güzel çatallar kullanıp, işte kaşıklar kullanıp yanına güzel bir kupa koyup orada bir kahve içip yemeğini o şekilde yemek falan. Yani bunlar beni aşırı aşırı mutlu ediyor. Böyle robot gibi yaşıyorum çünkü öbür türlü. Robot gibi hani. Kalk, yemek ye, ihtiyaç gider hani. Benim hayatımı yoluma sokmamla ilgili problemlerim var, fark etmişsinizdir. Düzen hastası bir insanım ama düzenim çok çabuk bozulur ve unutulur gider. Ben dediğim gibi hiçbir şekilde adapte olamayan, aşırı dikkat sorunu yaşayan bir insanım. Hayatımı düzende tutmazsam benim hayatım bitti yani, ben bittim. Düzen tutmak için sürekli bir yollar, arayışlar, çabalar içerisindeyim. Bu kanalın da zaten amacı oydu ilk başta da. Bu da burada dursun videomda da söyledim. Benim burada kalma amacım, yani bu videoyu çekme amacım kesinlikle kendi hayatımın Aşırı düzenli ve nizami bir şekilde gitmesini sağlamak için bir araç olarak kullanıyorum ben YouTube'u. Benim bu düzen çabam bundan kaynaklı. Çünkü düzensiz olduğumda her şeyi unutuyorum. Bir ara arkadaşım bana bir cümle söylemişti aslında. Oradan biraz farkındalık, aydınlık yaşadım diyebilirim. Bana demişti ki sen çok sosyalsin ve çok fazla arkadaşın olduğu için en yakın arkadaşlarına gereken değeri veremiyorsun ve en yakın arkadaşlarının öbür arkadaşlarıyla hiçbir farkı kalmıyor demişti. Kanıma çok dokundu. Dedim ki bugüne kadar ben değer verdiğim insanlara değer vermemişim. Yani yaptığım hiçbir şeyi değer olarak algılamamışlar. Herkese aynı davrandığımı falan düşünmüşler. Çok üzdü beni biliyor musunuz? Aşırı. O gün bugündür benim düzen. Her şeyi sıraya koyma. Herkesi önceliklerime göre seçme. Çok dokunmuş bana ya. <laughs> Bilmiyorum. Bana niye bu kadar dokundu onu da bilmiyorum. Yani haklı aslında. Gerçekten sosyalliği abarttığım çok dönem oldu. Çok fazla arkadaşım ve çok fazla yakın arkadaşım vardı. Ama hiçbirinde böyle şey hissetmemiştim. Hani böyle arkadaşımı acaba yok mu sayıyorum? Arkadaşımı ikinci plana mı attım acaba? Şu an bunu tercih ettim, bu kişiyi tercih ettim ama benim en yakın arkadaşım ikinci plana mı atıldı? Bu gerçekten korkunç bir şey. Umarım hiçbir arkadaşım böyle hissetmemiştir ki hissettilerse söylüyorlar yani. Ama kendimi kandırıyorum ve teselli ediyorum. Bu bence benim çok fazla arkadaşım olunca kafamın karışmasından. Artık öyle yapmıyorum. Artık az insan öz insan. Gözlemlemeden, karşıdakini tanımadan, etmeden hayatıma almıyorum. Almam da. Ben pudra süreceğim bu arada göz altıma. Normalde nefret ederim pudradan. Ama şu an bugün ihtiyacım var. Çok fazla sürdüm çünkü. İnsanlar bana istedikleri gibi her şeyi söylemişler ya. Ve ben kırıldığımı dört beş yıl sonra anladım. O yüzden ben artık selam sabah her şeyi kestim insanlarla yani. Şu an burada çok terledim arkadaşlar. Hemen üstümüze kıyafet bir şeyler seçelim ve çıkalım artık. Her parfümü böyle boca ettiğimde üstüme aklıma Instagram'daki yorumlar geliyor. Herkese yazıyorlar ya. Şey, cilt kanseri, merhaba. Cilt kanseri, cilt kanseri, kanser, kanser. Ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok. Yanıma atıştırmalık aldım. Soğukmuş. Ben güneşin altına makyaj yaptığım için sıcak sanmışım dokuz dereceyi. Öncelikle abimlerle kahve içmeye gidiyorum. Abim, yengem, kuzenlerim. Sonra akşam da arkadaşlarımla yemeğe davetliyim. Arkadaşlarımın çalıştığı yere gideceğim. Orada yemek yiyeceğiz. Köfte, patates yapmışlar ve cheesecake yapmışlar. <laughs> Sonra da ders çalışacağım. Saat beş. Hepsine yetişir mi? Yetişir. Ama ders çok çalışır mıyım? Çalışmam. Şuraya gidiyorum. A V M'ye.
Ben A V M'nin içerisine girseydim yarım saat önce girecektim ama abimi yolda gördüğüm için bir buçuk saattir trafikteyim.
Dışarıda kaldım. Sen buradan gel. Gecikmeli iyi günler.
<laughs> Bebek!
Gel. Ama tişörtle üşür müsün bilmiyorum.
Benim mekana geldik. Ben buradaki her şeyi çok seviyorum. Arkadaşlar ben A V M'ye girdim ama A V M o kadar kalabalıktı ki. Yani gerçekten adım atacak yer yoktu diyebilirim. Çok kalabalıktı. Sadece birazcık abimlerle oturdum. Biraz muhabbet sohbet ettim. İspanya'ya gidecekleri için bayağı bir alışveriş falan yapmaları gerekiyordu. Onları da çok göremedim. Kuzenimi falan gördüm. Şimdi hemen yemek vakti geldi zaten. Artık yemeğe çağırdılar beni. Yemeğe gidiyorum. Ama A V M'yi gerçekten çekemezdim. Tıklım tıklım yani insanların suratını suratını çekmek zorunda kalırdım. Yemek yemeye gidiyorum. Burada da antika pazarı kuruluyor. İçinden geçeceğim mecbur. İnanmıyorum. Çok tatlılar. Hava o kadar soğuktu ki iyi ki de yanımda getirmiş. Hemen girip bir benzinliğe üstümü değiştirdim ve bir sweatshirt giydim. Eğer beş dakika daha o soğukta yürüseydim büyük ihtimalle zatürre olurdum. O kadar soğuk. Tekrar devam etmek için yürüyebilirim. Artık az önce yürüyemiyordum yani. Şimdi ben arkadaşlarımın yanındayken biraz ders çalışmak istiyorum. Onlar çünkü çalışıyorlar aslında bir yandan da. Sonra artık eve geçerim diye düşündüm. Çünkü geç oldu. Biraz onlarla vakit geçirmek istedim. Yani bir kafede çalışmak yerine burada çalışmayı <laughs> tercih ettim. Kimse yokken hazır. En azından sessiz sakin. Ben de burada hemen internete bağlandım ve birazcık ders çalışacağım. Bugün de böyle bir şey oldu. Yani böyle garip bir gün oldu, anlamadım. Ben videolarımı başlattığımda genelde planladığım gibi hiçbir şekilde gitmiyor. Artık saldım yani. Nasıl oluyorsa öyle devam ediyorum. Kurgu yapmıyorum. Ama bir yerde yapmam lazım gibi hissediyorum. Çünkü bazen çok saçma oluyor videolarım. Sonuç olarak günüm böyle. Yani yapacak bir şey yok. Ne eksik ne fazla, böyle bir gün işte. Arkadaşlar bu arada bir önceki çektiğim videoyu, yani yüz on gün kala A G S başladım videosunu yemin ederim üç gündür YouTube'a yüklemeye çalışıyorum. üç gündür yüklenmiyor ve aksine benim internetimden on dokuz gigabayt gitti. Wi-Fi'ye bağlandığımda da asla yüklemiyor. O yüzden kendi internetimde bir tık daha hızlı olduğu için kendi internetimi harcıyorum. Benim videolar bu şekilde olmayacak. Benim acilen bir video kamera ve bir gerçekten onu bağlayabileceğim bir bilgisayar lazım. Kendi bilgisayarıma bağlayabilir miyim? Nasıl olur bilmiyorum. Bunları bir an önce halletmem lazım. Çünkü gerçekten sevdiğim şeyi yapıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Bu benim bir hobim yani. O yüzden hobime biraz vakit ve biraz bütçe ayırmam lazım gibi hissediyorum. Artık günü kapatıyorum. Eve gidiyorum. Bugün gerçekten fazla sosyalleştim ama derste çalıştım. Yani yaklaşık üç dört video izledim. O yüzden mutluyum yani. <laughs> Eve gidince de tekrar ders çalışacağım. Sonra artık biraz erken uyuyacağım bugün çünkü haftanın yorgunluğunu atamadım. Geç uyanmak istiyordum ama biraz erken uyandım. Çünkü işlerim falan vardı. Arkadaşlar yüzümü yıkayıp geldim. Şimdi biraz bakım yapacağım ve videoyu kapatacağım. Şimdi öncelikle tonikle yüzümü yıkadıktan sonra temizlemeye devam edeceğim. Toniğimi göstereyim.
Ben kimyasal peeling içeren tonikleri seviyorum. Yani bayağı iyi temizliyor bence. Kapalı komedonların oluşmasını da bana kalırsa engelliyor. Ama içeriğinin temiz olması lazım gerçekten. Hiçbir cilt bakımı ürünümün içeriği kötüyse kullanamıyorum. Elim gitmiyor yani. Tertemiz olacak içeriği ki ancak öyle kullanıyorum. Çünkü cildimi gerçekten çok seviyorum. Birazcık bile bir şeyler pütürlükler çıkınca ben çok stres oluyorum. Riske atmıyorum. Öyle durayım biraz daha dik. Bu benim için gerçekten sıkıntı bir şey. Şimdi esans kullanacağım. Esans adımını bence çoğu kişi Türkiye'de atlıyor. İlham aldığımız kişiler bile esans adımını çoğu zaman atlıyorlar. Ama bence cildin çok büyük ihtiyacı var esansa. Ben de bunu Çisem'den öğrenmiştim. Soyadını hatırlamıyorum. İsmini biliyorum. Çok tatlı bir kız. Yani ondan o kadar çok cilt bakımı hakkında bir şeyler öğrendim ki ondan ve Yağmur'dan. Çisem ve Yağmur gerçekten bu işin piri yani. Ben o ikisi dışında hiç kimseye güvenmiyorum. Çisem ne derse o benim için. Bu da salyangoz özlü bir esans. Bu ürün gerçekten başarılı bir ürün. Hem makyaj altına acayip başarılı bir ürün, hem de tek başına serum olarak çok başarılı bir ürün ve hem sabah hem akşam rutininde kullanabiliyorsunuz. Bir kere Duygu'nun makyaj altında baz olarak kullandığını gördüm bu serumu. Yani aslında baz olarak da değil de makyajın altına serum sürmek istedi. Cildini makyaja hazırlamak istedi. O zaman bunu kullandı. Ben de içeriğine baktım biraz. Yani yine alınabilir gördüm. Wow bir içerik olmasa da alınabilir olduğunu düşündüm. Denemeye değer dedim. Makyajım en azından iyi durur dedim. En azından bir serum süreceksem makyajımın altına böyle hafif bir serum tercih ederim. En azından makyajım da sağlıklı durur diye düşünerek almıştım. Ama gerçekten güzel. Ben seviyorum. Hele ki bunu sürüp uyandığım sabahlarda cildim biraz daha parladığını hissediyorum yani. Şimdi bir de en üstte bir nemlendirici süreceğim. Neden Sisoplast kullanıyorum? Çok tehlikeli bir ürün. Arkadaşlar müthiş bir şey ama çok tehlikeli bir ürün. Derler ya, insanı vezir de eder, rezil de. İşte bu öyle bir ürün. Kullanacaksanız dikkatli kullanın ve akşam rutininde kullanın ve haftada iki gün, üç gün kullanın. Bence benim bunlar hepsi tabii ki tavsiye. Yani ben ne bir dermatolog uzmanıyım, ne bir işte güzellik uzmanı, hiçbir şey değilim yani. Bunlar sadece benim deneyimlerim, dinlediğim, ettiğim, merak edip öğrenmeye çalıştığım, kendi cilt bakım rutinime eklediğim şeyler yani. Çok ciddiye de almanızı da tavsiye etmiyorum söylediğim şeylere de. Hani yine bilin, tanecikli peeling zamanım gelmiş çünkü derim atıyor şu anda, kurumuş ve atıyor. Neyse, gözümüzü de nemlendirelim ve bugün bitirelim artık. Ben zaten çift aşamalı temizliğimi de yapmıştım. Onun dışında da kullandığım ve göstermediğim bir şey yok. Yani genel olarak bu rutini akşam uyguluyorum. Ayda bir kağıt maske yaparım. İşe yarayıp yaramadığını hala çözemedim. Çok kağıt maskeci bir insan değilim yani. Ben olmazsa olmazım değil. Yani kağıt maske insanın bütün haftalık stresini alan bir şey. Kağıt maskenin öyle bir özelliği var bence.
O konuda stres atıyor musun? Atıyorsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün de konuşasım vardı mesela. Bu videoda biraz konuşma üzerine oldu genel olarak. Beni buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Minnettar. Umarım size bu video ilham olmuştur ya da motive olacağınız bir şeyler bulmuşsunuzdur bu videoda. Ben gerçekten seviyorum burada olmayı. Umarım siz de beni sevmişsinizdir. Bu kadar. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Yine bir ara buralarda elbet karşılaşırız. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil. Her zaman hepinize sağlık diliyorum. Görüşürüz.